Hepiniz hoş geldiniz. Ben Kasino Orhan. Nasılsınız arkadaşlar?
Spin
Bugün iki bin beş yüz T L bir kayıp bonusuyla sizlerle beraberiz. Umarım güzel bir oyun olur. Ee, bundan sonra normal yayın dışı oyunlarımı genellikle Mac'le çekeceğim. Biraz şey hassasiyetim kötü. Biraz da mikrofonu fazla ses alıyor galiba. Sıfır güzel. Alarak başladık, güzel.
Ladies and gentlemen, the lucky number of this round
Biraz da kötü şey fazla ses alıyor. Nefesimi ense kökünüzde hissederseniz kusura bakmayın.
chamber number twenty-six.
Ama çok kaliteli videolar çekiyor. Baktım. Harbi kaliteli videolar çekiyor. Bugün bir kazancımız var.
Ladies and gentlemen, number is
elli bin T L yapıyoruz. O on beşe takıp on beşten alıyoruz. Bugün oynandı oyun. Sonra Mars Mars'a geçtik.
enjoy your lucky ladies and gentlemen.
Mars'tan da
Time for new spin.
bir saniye. Biraz ütüldük. Saat on ikiden sonra discount'unu da aldık.
Wish you best of luck.
Umarım burada bir kazanç olur diyoruz. Bakalım olacak mı? Ne diyordum ben? Heh, kaliteye baktım. bin dört yüz kırk p'ye çıkartıyor. Amına koyayım. Normal ben bilgisayarda yedi yüz yirmi p'yi görüyorum. Mac'ten çektiğim bin dört yüz kırk p'yi görüyor. Ben öyle bir denemek için çektiydim aslında. Ama bundan sonra buradan çekeceğiz yayınları. Yayın dışı oyunları. otuz beş yok. Tamam bir susalım, oyun oynayalım artık.
Ladies and gentlemen, the lucky number of this round is high and odd number from second
Lütfen. Lütfen. Tamam, sustum. otuz beş aslında bölge tekrar yapılabilirdi. Burada on arkası sıfırda bir el gecikmeli atmış.
house number.
Bak burada on sıfır var. on arkası bir el gecikmeli sıfır var.
The lucky number
E, dört, sıfır dört var bak, dört sıfır. Oğlum taklit etmiş oyun kendini resmen.
now it's time over here.
üç on iki. on ikiden sonra ne atmış bu? sıfır.
And merciful and stable, please.
üç zero'da kalır mı bu? Kalır. Bu top zero'da.
Now it's time for new spin.
zero'da bu top.
Spin as we wish you best of luck.
Kasanın yarısını bastık. Şimdi benim analizime göre kalır. üç beş. üç beş çok güzel atmış. Bir el daha bunun zero'su var ama dördü de zero sayarsak olmayabilir ya.
Best
Tam köşede kalıyor Voisens'ta. Yok abi. beş. otuz beş beş. Bu da farklı bir bakış açısı.
Ladies and gentlemen, the lucky number of this round is twelve and odd number from dealer section.
Güzel attı. Güzel attı. Ya oyun içinde birkaç taktik var işte.
And one in the heart container.
Ya geçmişe bakarak ee, bahis yapacaksın ya da gelecek rakama göre oynayacağım.
Ladies and gentlemen, the lucky number
Biz geçmişe baktık. Geleceğe baksak beş katlarından alırdık.
the best.
üç beş yapmış bir el önce.
Enjoy your luck.
beş arkası on da yapabilir. O zaman üç bölge on bölge yapalım.
Second time, ladies and gentlemen. It's time for new spin.
Şuradan üç bölge, şuradan on bölge.
Spin as we wish you best of luck.
Komşuyu düşür. Şuradan da aldık. Hadi bakalım, son paraya kadar bastık. Bütün para get off.
Let's have luck.
Sıfıra indik.
Sıfıra indik de bu el gelir. Hop otuz beş. üçün bir yanı. üçe girse çok güzel olurdu.
Ladies and gentlemen, the lucky number is red is five, third number open one one four.
üç, beş, otuz beş. Bak beş katlardan aldı. üç arkası beş de oynanır.
Number from zero
Ee, beş arkası üç de oynanır. otuz beş beş katlardan yine geldi.
Ladies and gentlemen,
Burada on beş de oynanabilirdi. on beş zaten oynadık.
twenty-five.
üç bin altı yüze çıktık. otuz beş.
My congratulations to the winner.
Ee, şimdi neye göre oynayacağız? beş katlara göre oynayalım.
Numbers were four, four, five spins three times one please.
Şuradan beş katlar double'la on dokuz on beşin bir yanında olduğu için şuradan da tier bölge diyorum.
Five news I wish you best of luck.
Özellikle şu an beklediğimiz rakam beş, on, otuz. Bunlar özellikle gelmesi gereken rakamlar.
Betting times are over. Good luck.
bin altı yüz liralık bahisimiz var. Bu biraz daha taktiksel bir video. Hop sekiz. Olur. Olur da otuza girsen çok daha iyiydi.
Ladies and gentlemen, the lucky
Aklımdan sekiz geçtiği için tier oynadım. Bak otuzun bir yanı.
number from the
Yani o on otuz beş kombinasyonunun tam ortasına girdi top.
zero and calling
Yani aslında matematiksel olarak orayı da do-, hani doğru hamle doğru yanına girdi.
zero. And gentlemen, the lucky number.
Orası da doldurulur. beş katlar oynanırken orası da doldurulur. Şimdi bak sekiz arkası, tamam mı?
Congratulations, our winner. Enjoy your lovely victories in the betting times are yours. Let's make a new spin now.
dört, sekiz, on iki, on altı kalmasın.
And I wish you best of luck.
otuz iki, on sekiz, yirmi sekiz, sıfır, üç, üç, altı oynanırdı. iki, dört, altı, sekiz, on iki, on altı, otuz iki. Yani bunlar atar. sıfır da sever sekizden sonra. yirmi üçü de sever. yirmi üçte oynanabilirdi. Ne attı? on sekiz. Gördüğünüz gibi yüz elli lira var üzerinde.
Ladies and gentlemen, the lucky number is zero and even number from zero to five My congratulations, for you.
Taktikler konuşuyor. Taktikler konuşuyor. Güzel. Teşekkürler. on sekiz güzel. yirmi ikiye girmedin değil mi sen? Tamam. on sekiz. Şimdi abi on sekizden sonra on sekizden sonra
Ladies and gentlemen, the lucky number is eight in red.
üç, altı, dokuz, on sekiz, otuz altı bir double.
My congratulations, our winner. Enjoy your lovely victory
Ee, kendi bölgesini tekrardan atabilir on sekizden sonra.
Let's make a new spin.
Şuradan sekize on sekiz, on altı, yirmi sekiz var.
I wish you best of
Biraz daha yirmi sekize güzel. iki, beş, yedi, dokuz, on bir, on iki tane rakamda varız şu an toplam.
on altı gördüğünüz gibi arkadaşlar. on altı.
Ladies and gentlemen, the lucky number of this round is
Taktikler konuşur. Taktikler konuşur. Güzel.
Let one the number from the beer section.
Yani bu bol taktik.
Lucky
Ee, tabi her zaman böyle atmayabilir. Ama bak fokuslandığım zaman, tamam mı?
one of the hottest lucky number is sixteen Thank you enjoy
Yani oyun dışında hiçbir şey konuşmadığım zaman oyun tarzımı siz görüyorsunuz. Şimdi on altı.
Welcome for let's say will one.
Bak otuz altı, otuz üç, yirmi dört, tekrar on altı, beş.
Now it's sixteen.
Kendi tarafına atabilir burada bak. Şöyle temiz. Bu elde gelirse çok güzel olur. Yani komboyu yapmış oluruz. Taktiksel olarak ilerliyorum. Ee, tamamen kazanç odaklı değil, biraz daha anlatarak oynamaya çalışıyorum şu an.
Zero
Şu an mesela o bölgede geldiği zaman kasa zaten nasıl bir ivme alıyor göreceksiniz. Tabii ki de gelirse. Hop. on altı. Gördüğünüz gibi.
Ladies and gentlemen, once again, boys for the beer section.
Abi taktik konuşur. Bak on altı arkası yine kendi bölgesini aldım. on altı, beş, otuz üç, yirmi dört.
Second dozen one of the hottest beers of this month.
Yine kendi bölgesi yine geldi. Yani daha ne yapabilir bu Kasino Orhan? Daha altmış ikiden tavşan mı çıkaralım?
Ladies and gentlemen,
Ne yapalım amına koyayım?
sixteen
Bak şimdi on altı on altı yaptı. Şu an bir, bir tık sıkıntılı bir el ama bak burada yirmi altı bölge.
Congratulations, gentlemen.
yirmi altı bölgede geçmişe dayanarak dört eldir zero'ya top uğramıyor.
Hopping.
Geçmiş bak bu gelecek rakamlara göre değil, geçmişe göre oynuyoruz şu an.
Now it's time for new
Zero bölge oynuyorum burada da.
What is made of sugar?
Şöyle temizinden bir zero bölge kapattık. Özellikle beklediğimiz rakam yirmi altı. yirmi altı gelirse her şey çok güzel oluyor.
Bets are closed.
O çok beklediğiniz taktik videosunu da sizlerle hop yediye güzel. Bak zero bölge yani yirmi sekiz, yedi, yirmi dokuz, yirmi bir, dört, on dokuzda ben zero bölgeden sayıyorum.
Ladies and gentlemen, the
Oralara kadar açıyorum. Voice'ın ortasına kadar benim için zero'dur.
twenty-one, twenty-eight, number.
Oraya kadar da bahisim vardı zaten. yediden de aldık.
Lucky number not I congratulations again.
Bak şimdi kırmızı renge girme, siktir et. Ee, yedi, yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, yirmi dokuz bunlar oynanır.
Thank you so much for playing love and ladies and gentlemen. Team.
Şuradan bir double otuz. Bölge olarak burada ya otuz bölge oynarsın ya bu bölge oynarsın. Bu bölgeye çok, çok attığı için ben otuz bölgeyi tercih ediyorum. otuz bölgeden koyacak mıyız? Bakacağız, hep beraber göreceğiz. O bölge çok attı çünkü.
Bets are closed.
Hani oyun içinde biraz daha kendi kendinize, kendi yorumunuzu da katarak oynayabilirsiniz.
O bölgeye attı. Yanlış tercih. Mesela bak. İki bölge atma olasılığı vardı orada.
Ladies and gentlemen, the number of the
Burada benim yorumum kaybettirdi. Analizim değil.
drawn. This is
Çünkü iki analiz var. İki tarafı da oynayabilirdim. Fazla yerde kapatabilirdim.
very much fun.
Bak yirmi sekizinde bir yanına girdi zaten. yirmi sekizde, yedide, yirmi dokuzda da varım orada.
The number
Yanına girdi.
My congratulations.
on iki yirmi bir diyorum şimdi. Fazla da uzun tutmak istemiyorum videoyu. Biraz daha açıklayıcı bir video olduğu için.
Thank you for placing your bets now, ladies and
Şuradan yirmi bire atıyorum. Gelmezse abi alın size taktik gibi taktik.
gentlemen. Speed.
Kaç elde kasayı double'ladık.
And as we wish you best of luck.
Güzel de bir kazanç elde ettik. Atıyorsun yirmi bire, her şey çok güzel oluyor. Devam ederiz yirmi bire atarsan. Atmadı. altı attı. Güzel.
Ladies and gentlemen, the twenty, the number of
on iki arkası altıda oynanabilirdi. Ben sadece çıkacağım için şu an böyle yaptım. Arkadaşlar ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
seven and
Görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi güzel bir oyun döndü. Güzel bir kazanç oldu. Çok da güzel taktikler oldu.
Ladies and gentlemen, the lucky number is six.
Bu taktikleri uygularsınız. Kazanırsınız, kaybedersiniz bilemem. İzlemiş olduğunuz için çok teşekkürler.
Congratulations,
Kendinize iyi bakın. Eyvallah.
Enjoy your wonderful.